İstanbul Sultangazi'de baskın yapılan depoda binlerce kutu güneş kremi ve kozmetik ürünü ele geçirildi. Ünlü markaların isimlerinin kullanıldığı ürünlerin sahte olduğu ortaya çıktı. Merdiven altı kozmetik ürünlerin zararları saymakla bitmiyor efendim. Uzmanlar güvenilir yerlerden satın alınması konusunda uyarıyor.
Güneş kremleri, vücut losyonları, saç spreyleri, şampuanlar, kutularında ünlü markaların etiketleri olsa da hepsi sahte.
Bunlar kansere kadar yol açabilen çeşitli etkilerde bulunuyorlar.
Binlerce kozmetik ürün piyasaya sürüleceği sırada ele geçirildi. Toplum sağlığıyla oynayan sahtekarlar yine iş başındaydı. Merdiven altı atölyelerde yüz binlerce güneş kremi, saç spreyi ve kozmetik malzemeler ürettiler. Bilindik markaların etiketlerini kutulara yapıştırdılar. Hedeflerinde ise özellikle internet üzerinden alışveriş yapanlar vardı.
Yaz kış kullanıyorum elli faktör. Fiyatına hiç dikkat etmiyorum. Korumasına ve içeriğine çok dikkat ediyorum.
Operasyon İstanbul Sultan Gazi'de imalathaneye çevrilen bir iş yerine yapıldı. Piyasa değeri kırk milyon lirayı bulan beş yüz yetmiş beş bin adet sahte kozmetik ürün ele geçirildi. İncelemelerde ise hepsinin sahte olduğu ortaya çıktı.
Dıştan uygulanan şeyler maalesef cilt sağlığını bozmakla kalmıyor. Bunlar dolaşıma da karışıp iç organ sağlığına kadar e, olumsuz tesirlerde bulunabiliyorlar.
Operasyon kapsamında gözaltına alınan bir şüphelinin emniyetteki işlemleri sürüyor.
Kişilerin muhakkak eczaneden ürün temin etmelerini ben tavsiye ederim. Çünkü eczaneye gelen ürünler belli aşamalardan, belli kontrollerden geçerek müşteriye ulaşıyor.